Kanalımıza hoş geldiniz. Çok önemli bir haberle karşınızdayız. Bağkurlular, prim borcunuz varsa iyi dinleyin. Binlerce kişiyi ilgilendiriyor. Son fırsat ayağınıza gelmiş durumda. Bağkur borcu olan emekli olabilir mi? 2021 binlerce Bağkurlu'yu ilgilendiren emekli olma imkanı için son tarih 31 Ağustos. Emekliliği prim borcuna takılan Bağkurlular bu tarihe kadar başvuru yapmalar halinde emeklilik yolu açılacak. İşte merakla takip edilen konunun ayrıntıları geliyor. 31 Ağustos'a kadar başvurup yapılandıranlar borçtan kolayca kurtulurken 1 Kasım'a kadar borcunu ödemeyenlerin ise prim borcu silinip bu hizmet süreleri doldurulacak. İki imkanda pek çok Bağkurlu'ya emeklilik yolunu açacak. Kolay öde ya da sildir. Bağkurlular 30 Nisan öncesine kadar olan prim borçlarını 31 Ağustos'a kadar başvurarak yapılandırabilecekler. Bu borçların gecikme ceza ve faizleri silinecek. Bunun yerine YÜFE üzerinden hesaplama yapılacak. İlk taksit ödeme süresi içinde yani 1 Kasım'a kadar peşin ödeme yapanlar YÜFE tutarının da %90'ını ödemeyecek. Hesaplanan tutarın tamamının ilk iki taksidin ödeme süresi içinde ödenmesi halinde ise YÜFE tutarında %50 indirim yapılacak. İsteyen ise 18 taksitten 36 ayda borcu kapatabilecek. Bu durumda ana para ve enflasyon farkından oluşan borca belirlenen katsayılar eklenecek. Prim borcunu kapatarak emeklilik şartını tamamlayanlar ödemeyi yapar yapmaz başvuruda bulunarak maaşa kavuşacaklar. Prime ihtiyaç yoksa Bağkurlulardan 1 Kasım'a kadar prim borcunu ödemeyenlerin veya yapılandırmayanların ise prim borcu silinirken sigortaları dondurulacak. Bu süreler emeklilik için geçerli olmayacak maalesef. Prim borcu nedeniyle emekli olmayan Bağkurlular da bu imkandan yararlanarak muradına erebilecek. Eğer emeklilik için borçlu olunan sürelere ihtiyaç bulunmuyorsa bu fırsat değerlendirilebilecek. Bu konuda yine haberlerimiz geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Abone olup bildirim zilini özellikle açık tutarsanız haberlerimizden an be an haberdar olabilirsiniz.